Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bugün özel yapım bir S320 çekmeye gidiyoruz. Araba gerçekten muhteşem. Hadi videoya geçelim. Önceki aracın yani öncesi böyle yine büyük bir araba mıydı yoksa bu denk mi geldi de aldın?
Bundan önce C180 vardı. Ondan önce CLK 320 tek kapı vardı. Sadece Mercedes üzerine araba kullanıyorum ve araba alıyorum.
Ya böyle büyük arabaları, büyük motorlu arabaları seviyorsunuz yani.
Evet.
Abi peki sürüş zevki nasıl yani? Bu arabayı insanlar almalı mı sence? Yani mesela şu an 80 bin liralık bir araba almak böyle bir araba mı almak lazım yoksa 80 bin lira yeni araçlardan mı almak lazım sence?
Şimdi Mercedes işi tamamıyla zevk işidir. Ayrıyetten herkesin kafasını bulandıran bir soru vardır. Yüksek motor çok yakar. Öyle bir durum söz konusu bile değil. Bu araba şehir içi 60 kuruş yakıyor. Şehirler arası 35 kuruşa kadar iniyor. Şu anda emsalleri olan arabalardan 80-100 bin liralık arabalardan bahsediyorum.
Evet.
Bir üçlük bir dizel araba ortalama 40 kuruş, 35 kuruş civarlarında yakıyor. Ama bu sürüş keyfini hiçbir marka vermiyor.
Abi zaten imkansız koltuk ısıtmasından elektrikli 4 farklı koltuktan tut özel yapım bir araba zaten, içi de özel. Gerçekten çok güzel bir araba ya.
Bazı kullanıcıların söylediği bir laf vardır, onu da dipnot olarak ekliyorum.
Evet.
Türkiye'de iki çeşit araba vardır. Mercedes ve diğerleri.
<laughs> Çok iyi abi gerçekten. <laughs>
Mercedes kullanıcısından başka hiç kimse söyleyemez. Başka rakibi yok çünkü.
Abi biz de zaten arabanın içine oturduğumuzda araba kendini belli ediyor yani abi. Gerçekten modeline göre muhteşem bir araba. Koltukları olsun, iç kısmı olsun, tasarımı olsun. Önündeki yıldıza kadar, böyle ön açısına kadar her şey çok süper zaten. Kasislerden geçiş olsun. Şimdi bir yeni nesil arabada bir kasisten geçme var. Tak tak vuruyor. Bunda öyle bir şey yok abi.
Evet. 4 bağımsız süspansiyon var bu arabada.
Evet.
İstediğin kadar sert geç. Mümkün mertebe yumuşatmak için elinden geleni yapan süspansiyon var. Yani öyle ses bırak sesi, yani herhangi bir sarsıntı bile yapmıyor.
Evet.
Ve bunu bu adamlar 94 yılında yapmışlar.
Vallahi çok iyi abi. Gerçekten arabaya da bayıldık. Dış kısmını da göstereceğiz yine arkadaşlar. İçini tanıtacağız abimizle beraber yine. Şimdi içini ve dışını gösterelim arkadaşlar size. Abi böyle duralım. Evet arkadaşlar, şimdi Kadir abimizle beraber arabanın özelliklerini inceleyeceğiz. Yanımızda özel yapım bir S320 var. Şimdi bagaj kısmında gerçekten benim de hiçbir yerde görmediğim ve hiçbir arabada görmediğim daha doğrusu. Doğru mu abi, sen de?
Evet, evet.
Basıyorsunuz düğmeye arkadaşlar şöyle. Burada bir tane mandal çıkıyor gördüğünüz gibi, eliniz pislenmesin diye kaportada herhangi bir pislik varsa gördüğünüz gibi bir mandal çıkıyor. Mandalla kapatıyorsunuz. Kapattığınız zaman geriye tekrar içine giriyor. Gerçekten muhteşem bir özellik. Bir de sonrasında tekrar gösteririz. Geri vitese taktığınız zaman buradaki, şimdi gösterelim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geri vitese taktığınızda geri vites çubukları çıkacak. Bakın tamponatlar iki tane gördüğünüz gibi. Yine bu S320'nin kendi özelliklerinden biri, efsane özelliklerinden biri daha doğrusu. İç kısımdaki özelliklere doğru geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, normalde S320'de burada vakumlu kapılar var. 4 kapıda da vakumlu kapı var arkadaşlar. Normalde ama Kadir abimizin küçük çocuğu olduğu için eli sıkıştıracağı için onu iptal etmişler. Doğru mu Kadir abi?
Evet. Küçük çocukların olduğu ailelerde biraz sıkıntı yaratıyor bu vakum kapıları. Normalde
Yoksa özellik çalışıyor yani abi, değil mi? Doğru.
kapıyı açıp normalde sadece bıraktığınız zaman bunun bu şekilde kapanması gerekiyor. Ama ben sadece kendi aile güvenliği için onu iptal ettim. Normal şartlarda bunun vakum özelliği de bulunuyor.
Evet arkadaşlar, çok iyi gerçekten. Bir de bu aracın içi özel yapım arkadaşlar. Türkiye'de bize daha önce hiç görmedik. Arkadaşlar bu arabada bir de kendinden bağımsız 4 ayrı koltuğu var. Gördüğünüz gibi özel yapım. Araç Türkiye'de zaten nadir. Hatta neredeyse ben daha eşi benzerini görmedim. Doğru mu Kadir abi, sen gördün mü abi?
Evet. Türkiye'nin teklerinden bir tanesidir. Şöyle göstereyim aracın özelliğini. İleri doğru hiçbir çaba sarf etmeden kayar ve geriye doğru aynı şekilde yerine doğru oturur. Dört koltukta aynı şekilde bağımsızdır.
4 koltukta da var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yine koltuklarda ileri geri seçeneği. Arka koltuklarda ben daha önce daha doğrusu yani görmemiştim. Bayağı iyi arkadaşlar bu sistem. Gördüğünüz gibi ileri geri gidip gelebiliyor. 4 koltuğu da bağımsız. Çok iyi.
Ayrıyetten devam ediyoruz. Ayrıyetten özel bölmeleri burada. Kendinden bölmeler. Ayrıca burada fabrikanın ürettiği daha önceden kayak takımı mevcuttu. İçinde duruyordu, çıkardık. Burayı herhangi bir obje koyabilirsiniz. Buzdolabına çevirebilirsiniz. Gayet rahat bir şekilde hiç görüntü kirliliği olmadan da kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi Kadir abimizin bu camlarla ilgili ben de inanmamıştım aslında. Cam kurşun geçirmez dedi. Alırken de bir anısı varmış. Onu anlatmak istedi. Abi nasıl bir anıydı?
Evet, ben de bir arkadaştan bu arabayı alırken aynı şekilde bana da söyledi. Ben de inanmamıştım. Şöyle yaklaşalım. Cam içeriden zaten kendinden orijinal filmli. Açtığımız zaman gördüğünüz gibi cam önden tek cam gibi duruyor ama üste baktığınız zaman çift cam ve kurşun gerçekten geçirmiyor. Kapatıyoruz. Deneme amaçlı da arkadaşımız bana aynı bu şekilde gösterirken elinde bir beyzbol sopasıyla vurdu. Ben de inanmadım. Ama çizik dahi yoktu camda.
Gerçekten gerçekten çok iyi bir özellik arkadaşlar.
Siz de buna inanacaksınız yani.
Kurşun geçirmez camlar da var arabada. Yani bilmiyorum ama bayağı iyi yani.
Ayrıyetten işte arkada oturan insanın herhangi bir kullanacağı şey burada özellik kullanabiliyor.
Küllükleri vesaire var.
Evet.
Tamamen arkadaki insanın yaşayabileceği şekilde yapılmış bir araba gerçekten.
Evet. Özel bölmesi, herhangi bir ayağın elinden bir şey düşmesin, kaybolmasın diye bölmesi. İçinde süspansiyonu vardır. Direkt sert bir şekilde oturmaz. Yavaşça aşağıya oturur. Yaklaşık iki parmak kalınlığında bir cam.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, şimdi yine bak şeydeyiz. 4 bağımsız koltuktayız. Gördüğünüz gibi şu an yukarı kaldırıyorum. İleri geri yapıyorum. Şimdi sırtı yukarı aşağı yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir özellik. Bunda da normalde arkadaşlar koltuk şişirme özelliği de var ama Kadir abimizin bebeği olduğu için, yani küçük çocuk olduğu için güvenlik açısından kendisi iptal etti orayı. Normalde koltuk şişirme de var dördünde. Doğru mu Kadir abi?
Evet. Koltuk şişirme de aynı vakum gibi çeşitli sıkıntılara yol açabiliyor. O yüzden özelliği var. Biliyoruz. Arabada bilinen bir özellik ama kullanılmaması daha doğru oluyor.
O yüzden iptal ettirdi abimiz ama gerçekten çok gerçekten güzel bir araba arkadaşlar. Evet Kadir abi, şimdi burada bir telefonumuz var abi. Bu Şu an zaten çalışma ihtimali yok abi. Kaç sene olmuş?
Evet.
94 yılından beri.
Evet.
Burada güzel bir kol dayamamız var.
Evet.
Gerçekten özenle yapılmış yine. Burada bayağı uçak kokpiti gibi <laughs> abi bir sürü şeyler var, tuşlar var.
Evet.
Bunlardan bahsedebilir miyiz abi biraz?
Şimdi bu telefon dediğin gibi çalışmama ihtimali var.
Evet.
Ama çalışma ihtimali de var.
Evet.
Herhangi bir ışıkları, işte tuşların basımı hepsi yerinde.
Evet.
Ben bunu özellikle zaten kablosunun bir tanesini kestirdim.
Evet.
Sadece ışık görüntüsü versin diye normalde buna GPS bağlanıp hat takılıp normal ayrı bir hat olarak da kullanılabilen bir telefondur.
Evet abi.
Bunu bilen biliyor zaten.
Abi yani orijinalliği bozulmasın diye gerçekten çok iyi abi.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Sonra tuşlara gelelim. Bu tuş arka tarafa da gösterirsen istersen göster.
Evet abi. Evet.
Arka taraftaki perdenin kalkıp inmesine yarayan bir tuş.
Arka perde için arkadaşlar tuş makam perdesi.
Makam perdesi, evet. Yanındaki tuş arka kafaların inip kalkması için olan bir tuş. Hiçbir şekilde elle yapılan bir durum yok. Tamamıyla elektronik.
Evet abi.
Zaten bunlar 4 cam otomatiğidir.
Cam açıp kapama arkadaşlar.
Çocuk kilididir.
Çocuk kilidi var orada yine.
Hiçbir şekilde camlar açılmaz. En önemli özelliğinden bir tanesidir. Aşağı doğru çektiğimizde yan aynaları tutabilirsin. Yan aynaları otomatik olarak kapatır.
Şuradan göstereyim abi.
Otomatik olarak açar. Zaten sağ taraf aynayı sağ tarafa, sol taraf aynayı sol tarafa, üst taraf tamamıyla elektronik olan bu da dikiz aynası da elektriklidir.
Evet. Ayarı için abi. Abi gerçekten her şey elektronik.
Tamamıyla kumandadandır ve orijinaldir. Hiçbir şekilde orijinalliği bozulmuş bir araba değildir.
Evet.
Vites topuzundan bile tutsak aynı şekilde orijinaldir. Koltuk ısıtmaları faaldir.
Evet abi. Koltuk ısıtma var yine.
Çift kademe, tekli olarak az ısıtsın. Hayır çok istiyorum diyorsan çok ısıtsın diye devam eder. Kendi orijinal küllük ve çakmaklık kısmı.
Çakmaklık abi. Evet.
O da tamamıyla fren sistemlidir. Hiçbir şekilde evet orijinal teybi tamamıyla gene bu da kendinden tesisatlıdır.
Orijinal teybi abi yine değil mi? Mercedes-Benz logolu yine. Araç kendinden tesisattı arkadaşlar.
Arkasında
Gerçekten tesisatı da sanki özel yapılmış gibi. Ama özel yapımlara bile bedel yani. Gerçekten çok iyi bir tesisatı var.
CD çalar ve radyodur.
Evet.
O zamanların yapılan en yüksek teknolojisi buydu zaten. Kaset çalar değil, bir üst versiyon olan CD çalardır.
Evet abi.
Kliması aktiftir.
Evet, orada klima.
Klimayı çalıştırmak için sadece sıfır tuşuna basmanız yeterli oluyor. Eğer bilenler biliyordur, bilmeyenler için tekrar söyleyeyim.
Evet abi.
EC kısmı normal diğer arabalarda AC diye yazar.
Normal arabalarda ışık yanıyorsa klimadır.
Evet.
Mercedes'te ışık yandığı zaman klima devrede değildir anlamına gelir.
Anladım abi, evet.
Bastığımız zaman klima devreye girer. Arabamızı çalıştıralım. Klimayı devreye sokmak için çalıştırdık. Tekrar kapatmak istemiyorsak klimayı buna basmamız yeterli oluyor.
Anladım abi.
Santigrat ve normal derece olarak gördüğünüz gibi bu normal derecesidir.
Ayarlar yapıyoruz oradan da.
Bastığımız zaman santigradı çıkar.
Evet.
Tekrar bastığımızda normal dereceye döner. İçeriden arabayı kilitlemek için bu tuş, gene bilmeyenler için söylüyorum. Dışarıda seyir halindeyken herhangi bir koku geldiğinde bastığınız zaman otomatikman kokuyu keser, içeriye hapsetmez.
Evet.
Ne kadar giderseniz gidin bu tuş açık kaldığı sürece hiçbir şekilde dışarıdan içeriye kokuyu geçirmez.
Abi çok iyi gerçekten.
Tekrar kapatıyoruz. Bu da arka zaten rezidans tuşumuz.
Evet.
Dörtlü düğmemiz. Sıcak yapacaksak kırmızı tuşuna basıyoruz.
Yine o da elektronik <laughs> abi.
Aynen öyle. Buna basıyoruz. Sıcağı çok normal bir şekilde üfler.
Evet.
Tekrar bastığımız zaman yüksek derecede içeriye sıcak verir. Aynı şekilde maviye bastığımızda dereceyi alçalttığımızda otomatikman soğuk ve buz kısmına geçer.
Evet.
Bu da tamamıyla elektroniktir.
Çok iyi abi gerçekten.
Buraya geçtiğimizde kol direksiyon fonksiyoneldir. Aşağı doğru iner.
Elektronik yine abi.
Yukarı doğru kalkar. Boyumuza göre ayarlamak için ön tarafa doğru gelir.
Arkadaşlar en sevdiğim özelliklerden biri. İleri geri <laughs> özelliği.
Geriye doğru da gider. Tamamıyla boyunuza göre ayarlayabilirsiniz.
Gerçekten çok iyi.
Sol kapıda hafızalı koltuk vardır ve ileri geri aynı dört bağımsız olarak geriye, ileriye, yukarı ve sırt desteği geriye doğru, ileri doğru gider.
Evet. Evet abi.
Hafızalı koltuğumuza da bastığımız zaman otomatik kendi kendine yan aynalar dahil,
Ayarını yapıyor.
dikiz aynası dahil hepsini hafızaya alır.
Evet.
Hangi tuşa kendiniz ayarladıysanız o tuşa bastığınızda kendi boyunuza, kendi gözünüze hitap edecek kısma gelir. Ön panelde gösterelim.
Ön paneli gösterelim abi biraz da.
Sol taraf zaten benzin göstergesi. Üst taraf anlık yakıt tüketimidir. Gaza ne kadar basarsanız o kadar çok yakar araba.
Evet.
Zaten hararet göstergesi, yağ çubuğu, arabanın yağ durumu nedir? Eksiltme, azaltma herhangi bir söz konusu olduğunda 2'ye veyahut da 1'e düşer. Bu da sizi uyarma, motora herhangi bir zarar gelmemesi içindir.
Evet. Yine devir göstergesi abi.
Devir ve normal kilometre saati ve sağdaki de normal saattir.
Hız göstergesi.
O da orijinal ve faaldir.
Evet abi.
Diğer özelliklerimize girersek,
Aracımız... Evet.
ön taraftaki torpido tamamıyla gene lükse dayalıdır. Bastığımızda yukarı doğru açılır. Herhangi bir gözlük, ufak tefek şeyleri koymak için kapatırız.
Evet.
Alt kısımda tamamıyla bu da otomatiktir.
İki farklı torpido kısmı var arkadaşlar. Bir de buraya bir şey saklamak için veya kola veya vesaire içecek koymak için de dökülmemesi için.
Evet, burada evet dökülmemesi için tamamıyla konforu odaklıdır.
Araç özel yapım derken abi doğru söylemişiz yani, doğru mu Kadir abi?
Yani yalan yok.
<laughs> Çok iyi abi.
<laughs>
Aracımızın şimdi motor kısmını göstereceğiz arkadaşlar. Kadir abiyle beraber yine
Evet, normal. Kendinden dillidir zaten. Bunu çekmeden açılmaz. Kendinden süspansiyonludur. Normalde açarsınız. Bıraktığınız zaman kendi durur. Komple daha farklı bir şey açacaksınız. Yanlarında iki tane tiki vardır. Onları çektiğiniz zaman kaput komple açılır.
daha da yukarı açılır.
Dediğimiz gibi ön fanlarında iki tane rahatlatma fanı ve ayrıyetten üçüncü bir fan olarak devamlı çalışıp arabayı rolantide tutmak için, sıcaklığını derecesinde tutmak için 87 derecede fan açılır.
Abi şu an kaç beygir araç abi?
Şu an 220 beygirdir araba. 3200 motor.
220 beygir. 6 silindir doğru mu abi?
6 silindir.
6 silindir 220 beygir arkadaşlar. Gerçekten endamına bakılarak büyük bir motor da var. Gerçekten gördüğünüz gibi koskocaman. Dolu dolu bir Mercedes yani.
Kullanıcıyı tamamıyla rahatlatmak için 3 fan koymuşlar ki gayet de iyi yapmışlar.
Evet.
Araba herhangi bir hararet durumunda zaten fanların 3 kademesi var. İlk fan içerideki kademe çalışır. Daha yüksek sıcaklığa geldiği zaman ikinci iki tane fan başlar birinci kademede çalışmaya.
Evet.
Daha yüksek bir dereceye gelirse eğer tekrar son hızda çalışıp anında düşürebilmesi için.
Evet.
Bunun için de adamlar özel bir gördüğünüz gibi ilk kademede çalışmaya başladı zaten. Özel bir rezistans koymuşlar. Bu rezistans sayesinde zaten içindeki derece tamamıyla onun içinden geçen akımla alakalı bir durum.
Abi çok iyi gerçekten. Çok teşekkür ederiz.
Gaz versin.
Ulaş bir gaz ver, bir de sesini duyalım.
Bir de duyalım sesini.
Gerçekten kükrüyor arkadaşlar <laughs> araba. Çok iyi vallahi. Evet arkadaşlar, bugün yanımızda özel yapım bir S320 vardı. Araç gerçekten muhteşem. Elimizden geldiğince bütün özelliklerini gösterdik. Kadir abimiz de anlattı, sağ olsun araç sahibi. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp beğenmeyi unutmayalım. Bu arada Kadir abiye de teşekkür ediyoruz abi, çok sağ olasın.
Ben teşekkür ediyorum.
İşinden gücünden bıraktın bizlere, aracınızı anlattın, aracını getirdin.
Ne demek?
Çok sağ ol abi.
Estağfurullah.
Böyle videolar için abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese iyi günler.